Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Age of History 2 videosuyla sizlerin karşısındayım. Bugün sizlerle birlikte Age of History 2'de yeni bir Alman İmparatorluğu bölümüyle birlikteyiz. Alman İmparatorluğu bölümümüzün 3. bölümü. Ben artık Sovyetlere savaş ilan etmemiz gerektiğini düşündüğümden dolayı bu bölümü artık Sovyet Savaşı'nı herkesin de tahmin edeceği gibi başlatıyorum. Ama birazcık daha asker eklemesi tabii ki de yapacağım. En azından her sınırda sağlam bir ordu çıkmasını istiyorum ben. Şuralarda bir ordu basımı işlemlerini gerçekleştirelim bakalım. Şöyle Dortmund civarında güzel ordu basım işlemleri var. Hemen ordularımızı basalım. Hatta orduları basayım ben, öyle devam edeyim. Evet dostlar, şöyle yanılmıyorsam 20 binlik bir ordu bastık. Şöyle 1000 tanesini siliyorum. Hatta 26 tane daha siliyorum. Şöyle 20 binlik bir ordu. Her sınıra ikişer bin şekilde bir yerleştirelim. Ve Sovyet Savaşı'na ilk başta savunma savaşı olarak başlayalım. Evet dostlar, tüm askerlerimiz basıldı. Şimdi hazırız. Enflasyon varmış. Araştırma yatırım yapalım. Bizde enflasyon varsa. O zaman şöyle savaşımı ilan ediyorum ben. Ruslara. Biraz saldırsınlar, kayıp versinler. Ben de şu orduları takviye olarak getireyim. Evet, biraz böyle idare edeceğiz. Bakalım ne kadar kayıp verdirebiliyoruz. Orayı verdik galiba ellerine. Tam yere de almasını bildik ama hiç sorun değil. O oradan bir tık sağlam saldırıyorlar. Onu fark ettim ben de. O zaman şöyle ordu basarsak hiçbir sorun kalmayacaktır. Ve sağlam ordularını getirmeye başladı Sovyetler bu bölgeye. Oo, iki yer aynı anda düştü. Evet, bir tık ürkütücü durumlar. Ama devletimizin bekası üstesinden gelecektir hepsinin. Biz Almanya'yız. Avrupa'nın hem en mutlu, yani çok değişik bir durum. Çok mutlu bir ülkemiz var şu an, %99. Şuralarda asker bastığımız için düşmüş. Birazcık festival yaparsak işte %100, yani %99'dayız. Adamların mutluluğu mesela %80'lerde. Onu da söyleyeyim yani. Orayı da yıktılar, orayı da yıktılar. Evet, Sovyetler akın akın geliyor. Biraz az ordu konuşlandırmışız sanki. Gerilerden ordu basmamız lazım şu Varşova civarlarından. Varşova civarlarından şu orduları basmazsak sıkıntı çekeceğiz gibi. Evet, tüm orduları basalım. Aynen şöyle sınırları getir bu orduları. Şuralarda birer tane daha ordu bas lazım. Ordu basarak harcayacağız şu anlık vakitlerini adamların. Şu an bence çok bir güçleri de yok. Şöyle bakıyorum. Buraları hayatta delemezler ama ben buralarda da bu tur basabildiğim kadar asker bastım.
Bir yerleri deleceklerini düşünmüyorum bu tur. Şurada da bir asker basalım. Artık buralardan şuraları alalım tekrar. Ya, değil mi? Bir tık fazla ilerledi bu adamlar. Bir tık fazla ilerlediler. Kendilerine gelmeleri lazım. Güzel güzel. O şu toprağı da alsaydık bu güzel olacaktı. Şu toprakları tekrar alalım. Onlar geri aldı. Güzel, aslında artık yavaşça ilerlemek istiyorum. Fazla bir güçleri kalmadı nasıl olsa. Ama şu 7500'lük ordu acilen şuraya bir liman inşa et. Gelmesi lazım. Ben de sınırlarda o sırada o gelene kadar idare eden ordular basacağım. Kaleler var zaten. Şu toprak bir tık daha sıkıntı şu anda. Orayı delmezse tamamdır ya. Aynen. Ama bir tur daha hazine boş. Hazine boş. Yatırım yapıyorduk çünkü. Bu tur asker basamayacağız. Bu biraz sıkıntılı bir durum. Şuraya çok azıcık bir asker kaydırırsak hiçbir sorun olacağını düşünmüyorum. Oo, orada 3000 askerle bekliyorlarmış. O toprağı almamız da bir işe yaramadı. Bir kredi almamız lazım gibi gözüküyor şu anda. Biraz gelirimiz düşecek ama 2 tane kredi alıyorum. Güzel de bir puan gelmiş. Ordu bakımında fullersem hiçbir sorun çekmeyeceğiz gibi. Aynen. Şuralardan hemen ordularımızı basalım. Sovyetler sağlam saldırıyor açıkçası. Beklediğimden daha güçlü saldırıyorlar şu ana kadar. Evet, birkaç yeri deldiler hatta şu an. Çoğu yerleri deldiler. Ben de çoğu yerden asker basıyorum mecburen. Şuralardan bir şekilde artık ilerlemem lazım. Şuradan da bir ordu basımı. Güzel, oraları aldık, çok iyi. Aa, oradan güzel girdiler ama ya. Bizim şu 7000'lik ordunu getirmemiz lazım artık şuraya. Hemen ordularımızı toparlayalım. Basalım şuralarda birazcık daha. Aynen. Oraya bir sınır hattı çizmem lazım açıkçası. Onu fark ettim şu an. Yoksa çok sıkıntılar çekeceğiz gibi. Şu 3000'lik ve 4000'lik ordular da buradan ilerlesin. Sovyetlere karşı bir zafer umudumuz yok çünkü şu an. Çok toprak kaybettik. Çok fazla kayıp verdik toprak buralarda. Danzig'de güzel nüfus varsa aslında şuralarda falan kullanmak lazım. Bakalım şöyle. Aynen, savunmamız bir tane kayıp verdik, onu da geri aldık. Ama saldırımız cidden başarısız gidiyor şu anda.
Buradaki asker sayımız da bitmiş. Şuralardan ordu basacağız artık mecburen getirmek için. Hazine boş. En büyük sıkıntımız bu işte, hazinenin boş olması. Şöyle ilerleyelim bakalım. Ya tahmin ettiğimden az orduyla girdiğim için bunlar oluyor büyük ihtimalle. Daha fazla orduyla girmem lazımdı bence de. Evet, 14 binlik bir gelire ulaştık tekrardan. 7500 kişilik ordumuz. Bu tur çıkartmasını atacak Danzig bölgesinden. Evet, şu an kaybettiğimiz tüm toprakları geri aldık ama burada kaybetmeye başladık bu sefer de. Orduları geri çek. Savunma pozisyonunu tekrar geri dön. Savunma pozisyonunu geri dön. Siz ilerlere. 8700'lük ordu şu an burada çok tatlı oldu. Benim acilen Berlin ve civarından ordu basmam gerekiyor. Hemen buralardan hazine boş ki. Hazine boş. Tam buraları tekrar geri aldık. Yani belli ki aldık buraları geri. Burayı alamadık. Buraya bir asker alma işlemiyle alırsak güzel olur. Evet, orayı aldık da kaybedeceğiz tekrar. Şu an pek bir kaybımız yok. Sadece 4 toprak kaybımız var. Şu toprağı zaten şimdi geri alacağım. Bu orduyu biraz kaydır. Paramız az bir şey birikmiş. Onunla da şöyle bir asker basalım. Şuradan bastığımız askerler de sınırlara gelsin. Bak, Berlin ve civarından da bastık. Sonra şuradan filan güzel asker alma işlemi yok mu ya? Ha, burada varmış birazcık. Buradan da bir ordu daha gönderelim. Evet, oraya geri aldık. Buraları kaybediyoruz ama şimdi ortadan delinmek istemiyorum. Ortadan delinmek kötü olur bizim için. Asker alma işlemleriyle şöyle buradan darlayalım onları. Paramız da bitti gerçi ama. Son bir tane daha basabiliyorum burada. Tamam. Oradan gelirler bu sefer de. 380 kişilik bir ordum var. Orada umarım çok sıkıntı yaşatmazlar bize. Bir civarlarda basmam lazım bu sefer orduyu. Aynen. Ordular geliyor yavaş yavaş, sorun değil. Alacağız bu savaşı, alacağız. Rahat olun. Ya da bir beyaz barış yaparız. O beyaz barışın üstüne tekrardan saldırıya geçeriz diye tahmin ediyorum. Şöyle ordularımızı basalım basabildiğimiz kadar buralarda. Buralar önemli bölgeler, ordu basmak lazım. Evet, şurada bir ordu daha basımı yapalım. Yani her tur 14.000 gelirimiz var. O parayla da ordu basıyoruz mecburen. Bak şurada güzel bir asker basımı yaptık. Şurada gücü tekrardan elimize alacağız ya, inanıyorum.
Şuralardan ikişer askeri alma işlemi. Buralardan da bir ordu daha basarsak güzel olacak. Buradaki silah edilebilir nüfus gayet güzelmiş bu arada. Tamam. Şimdi şu 3500'lük ordu artık girsin. Yanmaya lüzum yok. Beklemeye lüzum yok. İntikam ateşiyle yanıyor, tutuşuyor ordularımız. Evet, orayı alamadık. Orada da yenildik. Aa, tekrar aldık. Şöyle bir ordu. Hatta bir asker alma işlemi. 1000 tane ordu. Şuralarda da birazcık ordu koyarsak, hatta bunu da böyle kaydırırsak çok sıkıntı çekmeyeceğiz gibi. Paramızı son damlasına kadar ordu basmaya kullanmak istiyorum. Şuralardan biraz daha bas. 2 tur bekledim bu sefer. Daha sağlam ordularla çıkmak için. Buralarda da hiç nüfus yok. Maalesef. İşimiz yaş gibi gözüküyor bu savaşta. Bence beyaz barış lazım bir. Bir beyaz barış kesinlikle lazım olan tek şey şu anda. Bir deneyelim beyaz barışı. Ruslar bizden hiçbir toprağı alamazsa almak istiyorlar ama. O toprağı alsınlar o zaman. Biraz daha dışta. Bu savaşı kaybettik sayalım. Yaklaşık 134 binlik bir kayıp vermişiz oysa ki. Evet, beyaz barışı gerçekleştirdik. Bir dahaki bölüm. İnanın bana çok yüksek ordularla gireceğim bu Ruslara. Aramız oldukça iyiyken girdim. Bence bu büyük bir hataydı. Ve az askerle girdim. Fazla da bir asker kullanmadım. Üstelik buralardan da çok asker bastık yani, o da var. Asimilasyon işlemleri yapmamız gerekiyor. Bu yüzden. Çok asker bastık çünkü. Şu toprakta zaten isyan çıkıyor şu an adamların. Bizde isyan riski bir şu toprakta var. Neden var? Çünkü mutluluğu kötü. Çünkü yağma yapmış alçaklar. Hemen düşelim buradaki şey işlemlerini. Bu bölümlük burada kapatacağız. Bir daha bir Ruslar bir daha dayanmayabilir çünkü. Başarısız bir bölüm oldu. Bu bizim için. Bu iyi olmadı bizim açımızdan. Şöyle tekrar mutluluklarımızı geri kazanıp bakın mallarda da nüfusta da bir 60 bin geriye düştük. Şöyle biraz tur atlayacağım. Mallar yatırım bitince de bölümü sonlandırırım. Yunanistan bu arada Türkiye ile Yugoslavya ile Türkiye yok ki oğlum, komünist Sovyetler aldı. İntikamı alacağız ama. Baksana şunlara, nüfusları çok fazlaydı adamların ya. Tahmin ettiğiniz gibi nüfusları aşırı fazlaydı adamların. Neyse dostlar, bu bölümlük benden bu kadar olsun. Birazcık nüfusla toparladık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.